Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen derste genel tasarımı oluşturduk. CSS'te genel tasarımı oluştururken şu li'nin arka plan rengini varsayılan olarak şu şekilde bırakmıştık. Lakin biz içerisindeki class'lara işte active, default ve disable gibi değerler verdik. Biz bu class'ları ilerleyen aşamalarda kullanacağız. Özellikle şu an hangi sayfada olduğumuzu tespit etmek istediğimiz zamanlarda active class'ının çalışmasını veya hiç çalışmaması gereken bir veri işte nokta olduğunda, alan olduğunda bunun disable class'ına sahip olması gerektiğini belirteceğiz. O yüzden projeye ilerlemeden önce sayfanıza şu 3 tane class'ı eklemenizi ve şuranın içerisindeki şu background color değerini silmenizi gerektiğini söyleyerek devam edelim. Bu dersimizde veri tabanından verileri çekeceğiz ve çektiğimiz verileri res.render komutu ile birlikte sayfamıza göndereceğiz. Şimdi bu işlemi yapabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bir tane SQL sorgu komutu oluşturmamız gerekiyor. SQL sorgu komutumuz select yıldız from tablo adım text. Herhangi bir hata yok. Db query çalıştırılması gereken kod, hatası ve getirilen veriler şeklinde ilerleteceğiz. Şimdi herhangi bir veri varsa biz bunları console.log ile ekrana basabiliriz, değil mi? Evet. Ne zaman çalışacak? Get isteğinde. Yani get'e bir istek attığımda veri tabanından verilerin getirilmesini sağlayacakmışım. Bakalım. Bir istek attık ve veri tabanından verileri getirdi. Bakalım getirmiş mi getirmemiş mi veya nasıl getirmiş? Getirme işlemine baktığımızda ilk olarak ID değeri 1 olanın Otlukbeli Muharebesi olduğunu ve ilk sırada yer aldığını, yani bu en ilk bunu getirdiğini görüyorum. En son ise ID değeri 14 olan ve title değeri Ploşnik Muharebesi olan veriyi getirdiğini görüyorum. Yani result içerisinde bir dizi var ve dizinin içerisinde nesneler var. Biz bu nesneleri res.render ile sayfamıza göndereceğiz. Şimdi bu işlemi yapmaya başlayabiliriz. Yine bir nesne şeklinde göndereceğiz. Result'ı result olarak gönder diyorum. Gönderdiğimiz verileri burada yakalamamız gerekecek. Şimdi verileri yakalayıp göstermeden önce şöyle göstererek de anlatabilirim hatta. Mesela biz neyle bunları yazdıracağız? For each döngüsüyle. O halde şuradaki for each komutuna tıkladığımda kendisi benim için komutları yazıyor. Bunu ne yapıyor? Benim indirdiğim bir paket yapıyor. Eğer siz de EJS kullanmayı seviyorsanız ve EJS'i sık sık kullanıyorsanız sürekli gidip işte şu komutları tekrar tekrar elle fiziksel olarak yazmak yerine Sizin için bunları yapacak olan bir arayıcıyı kullanmanızda fayda var. Şu yapıyı indirerek EJS sayfası içerisinde çok daha hızlı bir şekilde kod yazabilirsiniz. Benden tavsiye, <laughs> kullanırsanız bence güzel olur. Bunu da yaptıktan sonra şimdi verileri bunun içerisine yazdıracağız. Çektim. Şöyle tekrardan keselim. Yapıştıralım. Şuradan en sonuncusuna gidiyorum. Değer yazdırmak için kullanılan element title olacak. Kopyalıyorum. Title nereden geliyor? Biz dediğimiz gibi başlık title olarak buradan alınan değerler olacak. Alt tarafta yazıların bulunduğu alan ise benim content alanım olacak. Yapıştırıyorum. Biz buraya result olarak gönderdik. Array olarak değil. Tekrardan adının da result olarak değiştirmesini söylüyorum. Ve en alttaki pagination yapımının da kaldırılması gerektiğini söylüyorum. Kayıt ettikten sonra sayfamı yenilediğimde ilk olarak ilk çekilen veri, yani ne var? Otlukbeli Muharebesi var. İlk başta ne getirilmiş? Otlukbeli Muharebesi getirilmiş. Hemen bir altına ID değeri 2 olan Ermeni Beli Muharebesi getirilmiş. Böyle sırasıyla gitmişler. 3 yok. Direkt ben 4'e geçmişiz. Öyle gitmişiz, gitmişiz, gitmişiz. En sona Ploşnik Muharebesi gelmiş. Doğru mudur? Doğrudur. Yani bu videoda da ne yapmış olduk? Veri tabanından verilerimizi select yıldız from ve tablo adını belirttiğimiz komutla yazdık, çektik. Çektikten sonra da result komutu ile birlikte gönderdik. Gönderdikten sonra da for each döngüsü ile birlikte bunları aldık ve içerisine teker teker yazdırdık. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Temel olarak verileri çekip göndermek üzereydi. Bir sonraki videoda ise pagination'ın oluşturulması, pagination ile verilerin kesik kesik gönderilmesi ve verilerin kesik kesik gönderilerek yazılması işlemini ele alacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.